Sayın Antalyalı hemşerilerim, Muratpaşalı hemşerilerim, biz e, AK Parti'nin AK Belediyecilik nasıl olacağını şu Muratpaşa e, Belediyesi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetle bizim hizmetleri karşılaştırmanızı zamanla da göstereceğiz. Ak belediyecilik olsa bunların hiçbir tanesi böyle olmaz. Bakın görüyorsunuz, kirli siyaset yapmaktan işe bakmaz oldular. Şu hallere bakın. Bunlara zamanı geldi artık. Biz bunlara AK belediyeciliği nasıl olduğunu, Muratpaşa'nın bir AK Parti belediyesi olarak çalıştığında ne gibi şekilde, ne kadar güzel bir yaşanır bir e, ilçe yapacağımızda kesinlikle ve kesinlikle şu andan itibaren söz veriyorum. Bu böyle olmaz. Bu insanlık olmaz. Burada yiyecek içecek yerleri, burada insanların rezillikleri olacak iş değil yani bunlar. Ama AK Belediyecilik, AK Parti Belediyeciliği Muratpaşa'ya gelecek ve halkımız bunu görecek. Buna kesinlikle inanmalarını istiyorum. Biz hizmet eden, çalışan bir e, partiyiz. Belediyecilikte de, siyasette de en dürüst, en doğru işleri yapmaya da yükümlüyüz. Ve bunları halkımız için, insanlığımız için, memleketimiz için hepsini yapacağız. Teşekkür ederim. Evet, Muratpaşa Belediyeciliği diyor ki biz diyor, her şeyi diyor en iyi şekilde yapıyoruz diyor. Bu mu iyi şekilde yapmak yani? Antalya'nın en nadide Bahçelievler Mahallesi'nin Teoman Paşa Sokak Caddesi'nin haline bakın. Bakın şu hallere bakın ya. Şu, şuradaki şeylere bakın. Kaçıncı devirde yaşıyoruz ya? Yazık değil mi ya bu insanlara? Yürüyün gelin yolun ortasında bakın şu pisliklere bakın. Mahalleler burada. Şu mahallelere bakın. Yani insanlar burada rezillik içinde yaşamaya mecbur mu yani? Bu mu belediyecilik yani? Bu mu bu mu devletin size, milletin size verdiği paralarla yapmış olduğunuz hizmetler bunlar mı yani? Tabii ki yani yemekten içmekten buralara baktığınız yok ki. Yani buyurun gelin bakın. Devam edelim.
Yerler
Devam edelim.
Yani.
Burada bakın yolun ortasına on beş gündür buradaki insanlar diyor on beş gündür burada bu yığın böyle duruyor. Yani bunun gece bu geçeni var, şeyleri var. Şunu biz kendimiz koyduk bunları şimdi. Şu yan taraftaydı. Korkuluklar da biz koyduk şimdi. İnsanlar geldi gece araba bize çıkar, park park edemez. Şu hallere bakın. Şu hallere bakın. yirmi yirmi beş gündür bu böyle duruyor. Bütün herkes işte ısrarla söylediler de biz öyle geldik bak. Ve onun için inanır mısın şu hal, hangi devirde yaşıyoruz? Şu hallere bakın ya. Şu hallere.